Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerin günümüzde, yani son özellikle on yıl içerisinde neden ömürleri daha kısa, neden köpekler eskisi kadar uzun yaşamıyorlar, daha kısa bir ömre sahipler, bu konu üzerinde durmak istiyorum. Siz de mutlaka çevrenizden duyuyorsunuzdur. Ben de hem geçmiş tecrübelerimden, sonuçta otuz küsür yıldır köpekle yakın ilgilenen biri olarak, davranışlarıyla ve iç içe yaşayan biri olarak kendi tecrübelerimden hem de geçmişteki insanlardan aldığım duyumlara bağlı olarak artık günümüzde köpeklerin çok erken yaşlarda öldüğü, e, eskiden on beş on altı yaşları rahat rahat görürken artık köpeklerde on ila on iki yaş arasında kayıpların, hatta bu süreçlerin çok daha altında hayatlarının sonlanmasının nedenleri nedir? Niçin köpekler günümüzde eskisi kadar uzun yaşamıyor? Bu konuyu irdelemek istiyorum. Şimdi bu konunun birçok bileşeni var ama en önemli noktalardan bir tanesi özellikle saflaştırma çalışmaları. Biliyorsunuz köpek ırklarının hepsi yapay seleksiyonla, yani insan eliyle yapılan manipülasyonlarla oluşuyor ve bu saflaştırma çalışmaları zaman zaman bazı ırkların popülaritesinin artışına bağlı olarak kontrolsüz bir şekilde insan eliyle yapılıyor. Ve geçmişteki formlarına baktığımızda bazı saf ırkların, örneğin bir İngiliz Bulldog, bir Alman çoban köpeği, günümüzde çok kısa sürede farklı bir fenotipe evrilmiş olan Rottweiler'a baktığımız zaman neyi gözlemliyoruz? Gerçekten de çok farklı bir fenotipe e, büründükleri ve kısa sürede e, geçmişten daha farklı bir fiziğe sahip olduklarını görüyoruz. Bu da kozmetik hedefli olarak yeni fiziki görüntülerin beğenilmesi ve o fizik görüntüsüne sahip olan köpeklerin aynı gen havuzunda e, dönmeye başlaması ve üretimlerin aynı gen havuzu içerisinde şekillendirilmesine bağlı olarak bir takım genetik hastalıkların, özellikle köpeğin hayati sürecini gerçekten etkileyecek ve kısaltacak bir takım genetik hastalıkların ortaya çıkışı. Yani günümüzde köpeklerin kısa yaşamasının birinci sebebi insan eliyle yapılan yapay seleksiyonlar ve popüler algının, kozmetik e, insanların kozmetik hedeflerinin, kozmetik kaygılarının köpeklerin üstünde ön plana çıkması ve buna bağlı yapılan yapay seleksiyonlara bağlıyoruz. Ve ne oluyor? Özellikle saf ırklarda genetik bir takım hastalıklara E, predispoze olan, yatkın olan ırkların kendi içerisinde yakın çiftleştirmeleri bu genetik hastalıkların su yüzüne çıkmasına neden olabiliyor. Örnek vermek gerekirse Dobermanların, özellikle Avrupa menşeli olan Dobermanların birçoğunda e, D C M diye bilinen bir kalp hastalığının son derece yaygın bir şekilde görülmesi bu hayvanın geçmişte e, rahatlıkla on üç, on dört, on beş yaşlarını gören bu ırkın günümüzde sekiz yaşını zor görmesine neden olmaktadır. Bugün her on Doberman'dan, özellikle European kökenli, Avrupa kökenli her on Doberman'dan altısı D C M'i ya taşıyor ya da gerçekten de D C M hastası. Bu da tabii ki üç yaşında, dört yaşında, beş yaşında bu köpeklerin hayatının sonlanmasına neden olabiliyor. Yani genetik anlamda bu yapay seleksiyonların hatalı bir şekilde yapılması ve aynı gen havuzu içerisinde dönmesi köpeklerin bu tip hastalıkların ortaya çıkmasına neden oluyor. Bir diğer faktör tabii ki beslenme. Günümüzde tabii ki beslenme çok fazla alternatifi olmasına rağmen, e, kötü örneklerinin, kötü beslenmelerin çok ön planda olduğu bir dönem içerisindeyiz. Aynı insan yiyecekleri de ne kadar kirlendiyse köpek yiyecekleri de aynı şekilde kirlenmiş durumda. Özellikle kaynakların kirliliği ve kaynaklar üzerinde yapılan bir takım manipülasyonlar, tıpkı insanda olduğu gibi bugün ne deniliyor? İşte insan içinde eskiden, eskilerle konuştuğunuzda organik diye bir laf yoktu çünkü her şey organikti ama günümüzde birçok şeyi seçmek zorunda kalıyorsunuz. Evet, çok alternatif var ama seçenekler çok az içerisinde gerçekten insan sağlığına, e, pozitif etkisi olan yiyecek anlamında söylüyorum. Aynı kurgu köpek için de geçerli. Dolayısıyla beslenmenin, e, negatif yöne doğru ilerleyiş içerisinde olması da köpeklerin ömürleri üzerinde ciddi anlamda etkinlik oluşturuyor. Başka ne önemli? Tabii ki kentsel yaşantı içerisinde köpek bakımının artması. Tabii eskiden köpekler daha çok periferik bölgelerde, insanların bahçeli evlerinde, açık havalarda, şehir dinamiklerinden, stresten, e, uzak, e, yaşantıları vardı. Tabii ki stresin az olması köpeklerin ömürlerinde, ömürlerinin uzamasında ciddi bir etkendi. Ama şimdi şehir merkezlerinde çok fazla köpek yaşıyor. E, maalesef bazı köpekler, e, bir parka, küçücük bir parka ulaşabilmek için koskoca caddeleri geçmek zorundalar sizinle birlikte. Sürekli kayış tasma stresi içerisindeler. Serbest kalabilecekleri köpek parklarının sayısı çok çok sınırlı ya da parklar yetersiz ve küçük. E, dolayısıyla da stres yine köpeğin hayatında, e, ister istemez bir kısalmaya sebebiyet veriyor. Tıpkı insan yaşantısında olduğu gibi. Bir diğer önemli faktör de insanların e, kendi köpeklerinde insanlaştırma yönünde çok fazla manipülasyon yapması. Ne gibi? Köpeklerine işte e, insanlaştırma yönünde işte bir takım kimyasalların köpeklerin üstünde takviyelerin çok fazla kullanılması, beslenmede yapılan hatalar, işte abur cuburun çok fazla köpeklerde kullanılması, köpeklere dayanamıyorum, kıyamıyorum diyerek obeziteye sevk etmek gibi şeyler de, yani hayvan sahiplerinin yaptığı hatalar da peşi sıra yine köpeğin ömrünün kısalmasında bir etken. Yine köpeklerin eskisi kadar uzun yaşamamasının bir sebebi de şehirleşme ve şehirleşme içerisinde köpeklerin daha fazla kazayla burun buruna olması, özellikle araç sayısının artışı, her yerin trafik içeren yerler haline gelmesi birçok köpeğin daha fazla kaza yaşaması ve trafik kazalarında erken yaşlarda hayatlarını kaybetmesine sebebiyet veriyor. Yine diğer bir etken tabii ki son dönemlerde çok fazla duyduğumuz kanser vakaları, tıpkı insanda olduğu gibi köpeklerde de çok fazla kanser vakasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bunun yine nedenine baktığımız zaman yine aynı şekilde suni seleksiyon, yapay seleksiyon, insan eliyle yapılan yakın akraba çiftleştirilmeleri, beslenme gibi birçok faktörün genetik gelen ve çevresel faktörler, çevre kirliliği, şehir yaşantısının getirdiği kirlilikler, evimizdeki kimyasallar, kullandığımız temizlik malzemeleri, oturduğumuz koltuklar, giydiğimiz kıyafetler, köpeğin üstünde yattığı yatağına kadar birçok şeyin endüstriyel ürün olması ve bunların e, bazı zararlı kimyasalları içermesi köpeklerde kanser riskini tıpkı insanlarda olduğu gibi arttırması da köpeklerin artık eskisi kadar uzun yaşamamasının sebeplerinden bir tanesi. Evet arkadaşlar, köpeklerinizin daha uzun yaşamasını istiyorsanız e, veyahut da böyle kısa ömürlü bir köpek istemiyorum diyorsanız mümkün olduğunca melez ırkları tercih etmeniz ve köpeğinizi mümkün olduğunca natural şekilde beslemeniz, şehir dinamikleri ve şehir kirliliklerinin içerisinden uzaklaştırmaya çalışmanız, bol gezinti ve stresten uzak yaşatmanız, gerçekten hak ettikleri şekilde gerçek bir köpek gibi yaşamalarını sağlarsanız e, emin olun ki köpeğiniz daha mutlu ve uzun bir ömür sürecektir.